Salgınla birlikte hac ve umre ibadetlerini yerine getiremeyen vatandaşların sayısını biliyorsunuz. Birçok ülke koronavirüs kısıtlamaları nedeniyle Suudi Arabistan'a gidemedi. Tabii Türkiye'de de aynı durum söz konusuydu. Bunun neticesinde hac ve umre eşyaları satan esnaf iş yapamaz duruma geldi. Esnaf iki yıldır iş yapamamaktan yakınıyor.
Covid on dokuz salgını nedeniyle Müslümanların en önemli ibadetlerinden biri olan hac ve umre vazifesi yerine getirilemedi. Hac ve umre ibadetine ara verilmesi en çok hediyelik eşya satan esnafı mağdur etti.
Pandemi diye bir olay gündemde yokken hac ve umre işini yapan esnaflarımız çoktu. Allah hepsine bin versin. Hepsinde işleri güçleri iyiydi. Bu işleri güçleri iyi kişiler arasında bizler de vardık. E tabi dünya genelinde bir salgın oluşunca ister istemez bu tüm sektörleri etkilediği gibi bizim sektörleri de etkiledi. İki yıldan beri kapalıyız. Ee, zor zekat ayakta kalmaya çalışıyoruz.
İki yıldan beri hac ve umre diye bir şey yok. Yani sektörümüz perişan durumdadır.
Hac ve umre malzemesi satan esnaf iki yıldır satış yapamadıklarını belirtti.
Bu süreç içerisinde kapatan esnaflarımız oldu, arkadaşlarımız oldu. Ee, biz zar zor ayakta durmaya çalışıyoruz. Eşimiz, dostumuz sağ olsun. Kötü günlerimizde, zor zamanımızda durdu ama onların da ister istemez kendi çapında ödemeleri oluyor. Ee, dolayısıyla bize yardı, yaptıkları yardımları tekrardan talep ediyorlar bize. E, şu süreç içerisinde bizim de bunları vermeye gücümüz yok. Şimdi atar kurşunumuz sadece Suudi Arabistan'ın Türkiye adına e, yapacağı açıklamaya bağlıyız diyebilirim size yani sadece.
Bu salgında en çok burada etkilenen sektörel olarak biz olduk. Malum e, şu an için gündemimize bakarsak açılmadık hiçbir sektör kalmadı. Ama maalesef bizden dolayı hiçbir açıklama, hiçbir olumlu bir sonuç daha elde edemedik. Şimdi iki yıldır bugündür yarındır deyip deyip bekliyoruz, sabrediyoruz. Ama e, sonuç olarak yani baktığımız zaman açılmadık hiçbir sektör yok. Ama biz bu esnaf olarak cidden kan alıyoruz artık.
Esnaf hac ve umre ibadetinin yeniden başlamasını bekliyor.
Kiralarımızın yüksek oluşundan dolayı esnafımız bir türlü yani siftahsız kapatıyoruz. Hac umre olmayınca ne yapsın adam? Hiçbir şey yok. Sadece sabahleyin işe geliyoruz, dükkanımızı açıyoruz, akşama gidiyoruz.
Görüşmelerimiz devam ediyor. Gerek biz olsun, gerek yetkili kişiler olsun. Diyanet İşleri Başkanlığı'na yazı yazıyoruz, dilekçe yazıyoruz. Lakin bu dilekçelerin herhangi bir olumlu sonuçlarını almıyoruz.
Adam akıllı bir açıklama olması lazım. Sonucumuz ne olacak? Bugün Kabe olarak açıklama yapıldı. otuz üç ülkeye yasak verildi. Bu yirmi altı ülkede şu an açıldı. Sadece altı yedi ülke kalmasına rağmen Türkiye'yi bu kadar pasifiye edip de olmaması bizim zorumuza gidiyor. Yani bu konu hakkında artık yani hızlı şekilde bir çalışmalar olmasını temenni ediyoruz.